Ne diyor sabahleyin? Tayyip ne diyor sabahleyin? Dört yüz tane deniz kuvvetlerinden diyor paşa, subay, asubay içeride diyor. Teğmenlerde görev yok. Subay bile kalmadı diyor. Subay bile kalmadı diyor. Bırak hadi paşalığı.
Şu pankartları göremiyoruz sizden ama parkalı arkadaş kapatıyor. Şemsiye kapatıyor biraz geri.
Dur geçin de rahat çekin. Dur dur dur. Beş adım bu taraftayız.
Bir değerli ve onurlu komutan Sayın Nusret Güner'i istifaya zorlamıştır. Basından sızan haberlere göre arkadaşlarımızın tutuklanıyor, biz, bizler bir şey yapamıyoruz, bir de üstelik bu tutuklamalara yardım etmek zorunda kalıyoruz diye istifa gerekçesini açıklamış, onurlu bir duruş sergilemiştir. İstifasını basın yolu ile duyurmuştur. Nereye kadar bu aymazlık devam edecek? Koskoca Deniz Kuvvetleri'ne komuta edecek komutan bulunamayacak hale getirildi. Çünkü Deniz Kuvvetleri komuta kademesi çökertildi. Bu durum hepimizin pardon göremiyorum. Bu durum hepimizin vicdanını kanatıyor. Basından öğrendiğimiz BALYOZ davası ile ilgili tutuklu ve sanık sayısı üç yüz yirmi beş vatan evladıdır. Bunların suçlu olduğuna inan inanamıyoruz. Çünkü Şemdin Sakık gibi caniler gizli tanık olursa masum vasa, vatan evlatları alınan talimat gereği tutuklanırlar. Hukuk iflas etmiştir. A B D'nin taleplerine boyun eğmeyen vatan evlatları düzmece C D'lerle, gizli tanıklarla mahkum edilmişlerdir. Şu ana kadar yaşananlar Büyük Orta Doğu Projesi'ni gerçekleştirmek için Oslo'da verilen sözlerin yerine getirilişidir. Bu hükümet terörün ve onu idare eden güç odakları A B D ve İsrail'in oyuncağı olmuştur. Herkes şunu bilmelidir, ihanet edenler mutlaka bedelini ağır öderler. Bu tarih boyunca böyle olmuştur.
Yurttaşlarımız, Türkiye Gençlik Birliği olarak bugün de buraya destek vermeye geldik. Bugün burada
Her cumartesi günü toplanıyorsunuz.
Yani yorum yapmak istemiyorum. Biz her cumartesi buradayız. Eşlerimizi arkasında olduğumuzu göstermek için burada toplanıyoruz. Biliyorsunuz haksızlığa uğradılar. Büyük bir haksızlığa uğradılar. Onları nasıl destekleyebiliriz diye düşündük. Böyle bir şey, bir karar aldık. Geldik. Her hafta geleceğiz buraya. beş on kişi de olsak geleceğiz.
Peki donanma komutanının da istifası oldu. Siz buna, sizler bunu nasıl karşıladınız?
Yani ben yorum yapmak istemiyorum bu konuda. Halkımıza bırakıyorum yorumları.
Evet, her cumartesi günü sizler de buradasınız. Duygularınızı alalım.
Doğrudur, evet. Yani söylenecek hiçbir söz yok zaten. Yaşanan rezilliği görüyorsunuz. Artık bunun üzerine cümle kurmaya gerek yok. Sadece kapalı gözler açılsın, onu istiyoruz.
Peki donanma komutanının da istifası oldu. Sizler bunu nasıl yorumluyorsunuz?
Yani gecikmiş bile bir istifa bence. Yani çok daha önce olması gerekiyordu.
Peki bir söylenti daha var. Burası Gölcük. Gölcük'te tabii e, çok sayıda e, subay, astsubay eşleri, e, hatta amiral eşleri dahi buralarda e, bu Gölcük ilçesinde oturuyorlar. E, yeni istifaların olduğu veya olabileceği şeklinde.
Onu biz de duyuyoruz ama gerçekleşmeden konuşmanın çok esprisi yok yani. Yani çünkü tam bir korku imparatorluğu. Herkes istifa edersek bize de bulaşırlar mı diye düşünüyorlar. Ama duyuyoruz yeni istifalar gelecekmiş.
Biliyorsunuz ki Türkiye'de Vatan Cephesi bir yükselişe geçmiş bulunmaktadır. Cephesiyle birleştirme zamanı gelmiştir. Bizler her zaman söylüyoruz, içerideki tutsaklarımızın, vatanseverlerimizin tutukluluk süresi A K P'nin iktidarda kalması süresi kadar olacaktır. A K P'ler o zaman kurtulacaktır. Biz gözümüzü o cumhuriyet düşmanlarına dikmiş bulunmaktayız. Onların iktidarını yıkmak bizim en meşru hakkımızdır. Bu emek cephesiyle birleşmemizin nedeni A K P'nin iktidar süresini kısaltacaktır. Onların sallanan tahtını yıkmak için emek cephesiyle buluşmamız gerekiyor. Bizler yarın emek cephesine destek olmak için İzmit'ten otobüsler kaldıracağız. Buradan hepinize duyuruyoruz. Hepinizin de katılımını bekliyoruz.
Bedri abi, Bedri abi, bir dakika abi, ayrılmayın buradan.
Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Ayrılmayın buradan, ben el kaldırın diyeceğim abi. Herkes el kaldırsın lütfen abi.
Ya arkadaşım ben mecbur değilim burada.
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika Bedir abi, tamam.
Milletin propagandasını dinlemeye ya.
Buraya destek vermek için gelen Milliyetçi Hareket Partililer lütfen ellerini kaldırsınlar. Herkes görsün. Teşekkür ederim. Allah'a ısmarladık.
Buraya şov yapmaya değil, içerideki tutsaklarımızı desteklemeye geldik.
Türkiye Gençlik Birliği diye,
Buraya bir kez gelmiyoruz. Buraya her gün de geliyoruz. Teşekkür ederiz.
Türkiye Gençlik Birliği diye iki tane iki tane adam geliyor buraya. İki tane adam geliyor buraya. Onu konuşuyorsunuz. Arkadaşlar, terbiyesizliğin alemi yok burada. Ayıptır, günahtır. Bak, biz buraya bir dakika, bir dakika. Bir dakika dinleyin. Siz a, bir dakika.
Onlarla haber yapılmayacak. Gidin o zaman.
Din, bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Olay bu değil.
Hayır, dinler misiniz?
Olay ne M H P ne T G B. Olay balyoz.
Niye o zaman sahipleniyorsunuz?
Olay balyoz.
Haftalardır biz buradayız.
Onlar da geliyor desteğe. Desteğe gelen herkes konuşabilir.
Niye o zaman şey şova çeviriyorsunuz burayı?
Kavga çıkarmayacağız burada. Olay balyoz.
Hadi üç buçuk adam. Haftalardır biz buradayız. Hayır, teşekkür etmeye gelmediniz bize.
Görevi.
İlk defa teşkilatı.
Hadi.
İlk defa. Hadi. Gözlük teşkilatı kalmasın burada.
Hadi başka.
Hayır, seviyorum.
Bir defa onun sarf et.
Ben seviyorum.
Hayır, sevmek başka, bu lafı söylenen lafa karşı gel.
Ama burada bu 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 böyle bu yapılmaz.
Tamam. Burada buraya biz ne için?
Bu yapılmaz.
Ya o arkadaş öyle söylemeseydi o olmazdı.